herkese lazım olan iman. Mevlana Halid Bağdadi tercüme eden Kemahlı Feyzullah Efendi. Sübhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Bu kelimeyi tenzihi sabah ve akşam yüz kere okuyanın günahları affolur. Bir daha günah işlemekten muhafaza olunur. Bu dua Mektubat Tercümesi kitabının 307 ve 308. mektuplarında yazılıdır. Bütün dertlerin giderilmesine de sebep olur. 1. Herkese lazım olan iman. İman ve İslam ön söz. Besmele ile başlayalım kitaba. Allah adı en iyi bir sığınaktır nimetleri sığmaz ölçü hesaba. Çok acıyan, affı seven bir raptır. Allahü Teala dünyada bütün insanlara acıyor. Muhtaç oldukları şeyleri yaratıp herkese gönderiyor. Ebedi saadete kavuşturan yolu gösteriyor. Nefslerine, kötü arkadaşlara, zararlı kitaplara ve yabancı radyolara aldanarak bu saadet yolundan ayrılanlardan küfr ve dalalet yoluna sapanlardan pişman olup af dileyenleri hidayete kavuşturuyor bunları ebedi felaketten kurtarıyor azgın zalim olanlara bu nimetini ihsan etmiyor onları beğendikleri istedikleri küfür yolunda bırakıyor Ahirette cehenneme gitmesi gereken müminlerden dilediğini ihsan ederek affedecek, cennete kavuşturacaktır. Her canlıyı yaratan, her varı, her an varlıkta durduran, hepsini korku ve dehşetten koruyan yalnız odur. Böyle bir Allah'ın şerefli ismine sığınarak yani ondan yardım bekleyerek bu kitabı yazmaya başlıyoruz. Allahü Teala'ya hamd olsun. Onun sevgili Peygamberi Muhammed aleyhisselama salat ve selam olsun. O yüce Peygamberin temiz ehli beytine ve adil sadık eshabının her birine hayırlı dualar olsun. Hamd bütün nimetleri Allahü Teala'nın yaratıp gönderdiğine inanmak ve söylemek demektir. Şükür, bütün nimetleri İslamiyete uygun kullanmak demektir. İslam dininin inançlarını, emirlerini ve yasaklarını bildiren binlerce kıymetli kitap yazılmış. Bunların çoğu yabancı dillere çevrilerek her memlekete yayılmıştır. Buna karşılık bozuk düşünceli, kısa görüşlü kimseler ve İngiliz casuslarına aldanmış olan cahil din adamları, zındıklar her zaman İslam'ın faydeli, feyizli ve ışıklı ahkamına yani emirlerine, yasaklarına saldırmış, onu lekelemeye, değiştirmeye, Müslümanları aldatmaya uğraşmışlardır. İslam alimlerinin şimdi de dünyanın hemen her yerinde İslam itikadını yaymaya, savunmaya çalıştıkları şükranla görülmektedir. İslamiyeti eshab-ı kiramdan işiterek kitaplara yazan doğru yolun alimlerine ehli sünnet alimleri denir. Ehli sünnet alimlerinin kitaplarını okumamış veya anlayamamış tek tük kimsenin Kur'an-ı Kerim'den ve hadisi i şeriflerden yanlış manalar çıkararak uygunsuz konuşmaları ve yazıları da görülüyor ise de böyle sözler ve yazılar Müslümanların sağlam imanı karşısında eriyip gitmekte sahibinin bilgisizliğini göstermekten başka tesiri olmamaktadır. Müslüman olduğunu söyleyen veya cemaatle namaz kılarken görülen bir kimsenin Müslüman olduğu anlaşılır. Sonra bunun bir sözünde, yazısında veya bir hareketinde ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri iman bilgilerine uymayan bir şey görülürse bunun küfr veya dalalet olduğu kendisine anlatılır. Bundan vazgeçmesi, tövbe etmesi söylenir. Kısa aklı bozuk düşüncesiyle cevap verip vazgeçmezse bunun sapık veya mürtet olduğu yahut İngiliz kâfirlerine satılmış olduğu anlaşılır. Namaz kılsa, hacca gitse, her ibadeti ve iyiliği yapsa da bu felaketten kurtulamaz. Küfre sebep olan şeyden vazgeçmedikçe, bundan tövbe etmedikçe Müslüman olamaz. Her Müslüman küfre sebep olan şeyleri iyi öğrenerek mürtet olmaktan korunmalı kafir olanları ve müslüman görünen zındıkları ve İngiliz casuslarını iyi tanıyıp zararlarından sakınmalıdır. Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden yanlış, bozuk manalar çıkarılacağını böylece 72 türlü sapık müslüman fırkanın türeyeceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz haber vermiştir. Berika ve Hadika kitapları bu hadisi şerifi Buhari ve Müslim kitaplarından alarak açıklamaktadırlar. Büyük İslam alemi ve din profesörü adı altında ortaya çıkmakta olan bu sapık fırkalardaki kimselerin kitaplarına, konferanslarına aldanmamalı. Bu din iman hırsızlarının tuzaklarına düşmemek için çok uyanık olmalıdır. Bu cahil Müslümanlardan başka komünistlerle masonlar bir yandan Hristiyan misyonerleri ve İngilizlere satılmış olan Vehhabiler ile Yahudi Siyonistleri de bir yandan yeni yeni usullerle Müslüman yavrularını aldatmaya çalışıyorlar. Uydurma yazılar, filmler, tiyatrolar ve radyo televizyon neşriyatıyla İslam'ı ve imanı yok etmeye uğraşıyorlar. Bu yolda milyarlarca lira harc ediyorlar. İslam alimleri rahimehumullahü teala bunların hepsine gerekli cevapları önceden yazmışlar. Allahü Teala'nın dinini huzur ve kurtuluş yolunu bildirmişlerdir. Hakiki alimlerden büyük İslam alimi Mevlana Halid Bağdadi Osmani'nin Kuddise Sirru İtikatname kitabını seçtik. Bu kitap kemahlı merhum Hacı Feyzullah Efendi tarafından Türkçeye tercüme edilerek Feraidül Fevâid ismi verilmiş ve Hicri 1312 senesinde Mısır'da tabedilmiştir. edilmiştir. Bu tercümeyi sadeleştirerek herkese lazım olan iman adını verdik. Birinci baskısı 1966'da yapıldı. Yaptığımız açıklamaları kitaptan ayırmak için köşeli parantez içine koyduk. Neşrolunmasını nasip ettiği için Allahü Teala'ya sonsuz hamd ve şükürler olsun. Bu tercümenin farisi olan aslı İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'nin İbnül Emin Mahmud Kemal Bey kısmında İtikatname ismiyle F 2639 numarada mevcuttur. Türkçe tercümesini Hakikat Kitabevi İman ve İslam ismiyle bastırmıştır. Dürrül Muhtar kitabının sahibi faziletli Alaüddin Haskefi rahimehullahü teala Kâfirin nikahı bahsi sonunda diyor ki, Nikâhlı Müslüman bir kız baliga olduğu zaman Müslümanlığı bilmezse nikahı bozulur, yani mürtet olur. Allahü Teala'nın sıfatlarını ona bildirmelidir. O da tekrar etmeli ve bunlara inandım demelidir. İbn Abidin bunu açıklarken diyor ki, kız küçük iken anasına babasına tabi olarak Müslümandır. Baliga olunca anasının babasının dinine tabi olması devam etmez. İslamiyeti bilmeyerek baliga olunca mürtet olur. İman edilecek altı şeyi öğrenip inanmadıkça ve İslamiyete uymak lazım olduğuna inanmadıkça kelimeyi tevhid söylese yani la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah dese de Müslümanlığı devam etmez. Amen tu billahi de bulunan altı şeyi öğrenip bunlara inanması ve Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını kabul ettim demesi lazımdır. İbn Abidin'in bu sözünden anlaşılıyor ki bir kafir kelimeyi tevhid söyleyince ve bunun manasına kısaca inanınca o anda Müslüman olur. Fakat her Müslüman gibi bunun da imkan bulunca Amen tu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diye Amen'tünün esaslarını ezberlemesi ve manasını ve İslam bilgilerinden kendisine lazım olanları iyice öğrenmesi lazımdır. Bir Müslüman çocuğu da bu altı şeyi ve İslam bilgilerini öğrenmez ve inandığını söylemezse akıl ve bali olduğu zaman mürtet olur. İman ettikten sonra İslam bilgilerini yani farzları, haramları abdesti, guslü ve namaz kılmasını ve avret mahallini örtmesini hemen sorup öğrenmesi de farz olur. Sorduğu kimsenin öğretmesi veya hakiki din kitabı bildirmesi buna da farz olur. Soracak kimseyi veya kitabı bulamazsa araması farz olur. Aramazsa kâfir olur. Buluncaya kadar bilmemesi özr olur. Farzları vaktinde yapmayan ve haram işleyen cehennemde azap görecektir. İmanın altı esası üzerinde bu kitabımızda geniş bilgi vardır. Her Müslüman bu kitabı iyi okumalı ve çocuklarının ve bütün tanıdıklarının okumaları için gayret etmelidir. Kitabımızda ayet-i kerimelerin manalarını yazarken mealen buyuruldu denilmektedir. Mealen demek tefsir alimlerinin bildirdiklerine göre demektir. Çünkü ayet-i kerimelerin manalarını yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlamış ve eshabına bildirmiştir. Tefsir alimleri bu hadisi i şerifleri münafıkların ve İngiliz kâfirlerine satılmış olan zındıkların yani mezhepsiz din adamlarının uydurdukları hadislerden ayırmışlar, bulamadıkları hadisi i şerifler için tefsir ilmine uyarak ayet-i kerimelere kendileri mana vermişlerdir. Arapça bilen fakat tefsir ilminden haberi olmayan din cahillerinin anladıklarına Kur'an tefsiri denilmez. Bunun için hadisi i şerifte Kur'an-ı Kerim'e kendi anladığına göre mana veren kâfir olur buyuruldu. Allahü Teala hepimizi ehli sünnet alimlerinin bildirdiği doğru yolda bulundursun. İslam cahillerinin ve büyük İslam alimi gibi isimler taşıyan mezhepsizlerin, münafıkların yaldızlı, sinsi yalanlarına aldanmaktan korusun. Amin. Hakikat Kitabevinin neşrettiği bütün kitaplar her dilde olarak internet vasıtasıyla bütün dünyaya yayılmaktadır. Miladi sene 2003, Hicri Şemsi 1381, Hicri Kameri 1424. Tembih. Misyonerler Hristiyanlığı yaymaya, Yahudiler Talmut'u yaymaya, İstanbul'daki Hakikat Kitabevi İslamiyeti yaymaya, Masonlar ise dinleri yok etmeye çalışıyorlar. Aklı, ilmi ve insafı olan bunlardan doğrusunu izan, idrak eder, anlar. Bunun yayılmasına yardım ederek bütün insanların dünyada ve ahirette saadete kavuşmalarına sebep olur. Bugün dünyada bulunan Müslümanlar üç fırkaya ayrılmıştır. Birinci fırka, Eshab-ı Kiram'ın yolunda olan hakiki Müslümanlardır. Bunlara ehli sünnet ve sünni ve fırka inaciye cehennemden kurtulan fırka denir. İkinci fırka eshab-ı kirama düşman olanlardır. Bunlara Şii ve fırka Fırka-i dalle sapık fırka denir. Üçüncüsü Sünnilere ve Şiilere düşman olanlardır. Bunlara Vehhabi ve Necdi denir. Çünkü bunlar ilk olarak Arabistan'ın Neçt şehrinde meydana çıkmıştır. Bunlara fırka-i me'lûne de denir. Çünkü bunların Müslümanlara kâfir dedikleri saadet ebediye ve kıyamet ve ahiret kitaplarımızda yazılıdır. Peygamberimiz böyle söyleyenlere lanet etmiştir. Müslümanları bu üç fırkaya parçalayan Yahudilerle İngilizlerdir. Her mü'min, nefsini teskiye için, yani yaratılışında bulunan cahillikten ve günahlardan temizlenmek için, her zaman, La ilahe illallah okumalı ve kalbini tasviye için, yani nefsinden ve şeytandan ve kötü arkadaşlardan ve zararlı, bozuk kitaplardan gelmiş olan küfr ve günahlardan kurtulmak için, Estağfirullah okumalıdır. İslamiyete uyanın ve günahlarına tövbe edenin duaları kabul olur. Namaz kılmayanın, açık kadınlara ve avret yeri açık olanlara bakanın, haram yiyip içenin İslamiyete uymadığı anlaşılır. Bunun duaları kabul olmaz.